Sokağa askerin inmesi, tankların ve zırhlı araçların dolaşmasıyla operasyon başlıyor komutanım.
Bu cümle bir savaş ilanı değil ama hedefteki halk.
Sokağa tankla gireceğiz.
Çünkü tank halkın psikolojisi üzerine oldukça etki ediyor ve zırhlı tugaylar ilk aşamada gidecek tugaylar başlangıçta.
Korkunç balyoz darbe planının yol haritasının çizildiği darbe toplantısında konuşulanlar tüyler ürpertici. Halkın psikolojisini tankla ezmeyi hedefe koyanlar ülkeyi 80 öncesine döndürmeyi planlamış.
Kontrol noktaları ile arama tarama faaliyetlerinde karma unsurlar görevlendirilecek. Kontrol noktalarında uygun ve gerekli yerlere tanklar da görevlendirilecek. Ani müdahale birlikleri hafif silah mühimmatı bakımından takviye edilecek. Otomatik silah ve taarruz el bombası miktarları artırılacak.
Milletin gözbebeği Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kendi amaçları doğrultusunda yönlendirmeye çalışan cuntacılar, İstanbul'un Gazi Mahallesi, Eyüp, Fatih ve Sultanbeyli gibi yerlerine darbe harekatı adı altında tank yürütmeyi planlamış.
Avrupa yakasındaki harekat merkezlerinden biri olarak da Hasdal Kışlası belirlenmiş. İddiaya göre tankların Eyüp'ten Hasdal Kışlası'na kadar yürütülmesi planlanmış. Amaçsa halka gözdağı vermek.
Komutanım, biraz önce de arz ettiğim gibi bize verilen başlangıçta tank bölük timi ile Eyüp'ten başlayan ve Hasdal Kışlası'nda biten bir güzergah ki bu bölgeler daha ziyade olayların cereyan ettiği bölgeler komutanım. Bu bölgedeki halka dost olarak bildirilen halka destek ve güven, diğerlerine de bir desteği kesme şeklinde gözdağı verilecek.
Anadolu yakasının üç büyük ilçesi ise tankların konuşlanma adresleri olarak düşünülmüş.
Burası Üsküdar Meydanı, Anadolu yakasının iki merkez noktasından biri. Burası da Kadıköy İskele Meydanı, kara, deniz ve demiryolu ulaşım ağının Anadolu yakasındaki merkezi. Ve Ümraniye, eğer korkunç plan hayata geçmiş olsaydı vatandaşların özgürce gezdikleri bu mekanlarda tanklar yürüyecekti.
Tank takımları emirle Üsküdar Demokrasi Meydanı, Ümraniye Alemdağ Caddesi eski Kaymakamlık binası önünde ve Kadıköy İskele Meydanı'nda konuşlanacak.